Ya ya oh. Oturmuşum yine yerime, renkleri çalınca önümde onu geçiriyorum kafamda hala. Beni sezer bir bakıp döner önüne, neden bitmedi gitti ruhum yanıyor halen. Mahvetti mahalleme taşındı bu kargaşa, ismini duyduğumda fal taşı gibi açılır gözlerim. Sözüm hepsinin hepsi yenince gider bir ben kalırım ama sen de beni istemezsin. Hep aklımdaymışsın gibi. Sükunetim bu suret içinde evvela. Hep aklımdaymışsın gibi. Hararetim aldı kızışmasın yangınlar. Hep aklımdaymışsın gibi. Kur edip kümelendi içimde çığlıklar. Hem umursamadan yankılanır yankılı bak sancılar. Tutup kemiren delikanlıyı bile deviren bu aşk beni yeterince çeldi de. Hadi kalk yine düşmeden boş ver tükürmek yüzüne, nafile düşünme devamı nerede diye. Ama bu janralara hapsoldum, duygularım en derinden. Peki neden düşünmek seni gecesi sabahı şakaklarımdan bel kemiğime kadar azı çoğu fark etmez. Unutmak mı seni unutamam ki ben. Biliyorum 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 unutmam gerek ama unutamam ki ben seni. Ben seni. Seni. Biliyorum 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 unutmam gerek ama unutamam ki ben seni. Ben seni. Seni. Artık zor her şey bünyeme, en çok da bu sanırlarımı bir tarafa koymak. Dehlizlerimde denizlere korsandın, her ne varsa geçtin kazıdın kumsalıma, ben ise korkaktım. Evet belki gerek geçirtmem dedim, YouTube hepsini içime atayım dedim. Cesareti seçmeliydim, seçtim ama sonra döndüm başa geri. Ne bekliyordum ki tabi beni sevmeni mi? Haklılar, değişemedim salt bir tap düştü. Ne acayip kanılar, paçama kadar pişmanlıkta doldum.
Şansım yoktu.
En güzel hikayelerin yazılmış olduğu kitabın sayfalarının arasına sıkışmış değeri ayraç oldu. Deli hasmını buldu, sandı yasına boğuldu. Küçük basına sızdı, farklı yarınlar doldu. Etrafı toz duman aldı, göz gözü görmez oldu. Kör kuyuların dibinden sen anılar çıkardı beni. Hep aklımdaymışsın gibi. Sükunetim bu suret içinde evvela. Hep aklımdaymışsın gibi. Hararetim aldı kızışmasın yangınlar. Hep aklımdaymışsın gibi. Kur edip kümelendi içimde çığlıklar. Hem umursamadan yankılanır yankılı bak sancılar. Hep aklımdaymışsın gibi. Vav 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 vav. Hep aklımdaymışsın gibi. Hep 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 aklımdaymışsın gibi. Çık artık, çık artık. Hep aklımdaymışsın gibi. Hep aklımdaymışsın gibi.